Daha önceden Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla başlattığımız turizm hamlesinde en önemli hamlelerden bir tanesi olan sıcak hava balonuydu. Aybastı Perşembe Yaylamız bu duruma son derece elverişli. Hem doğasıyla, havasıyla güven ve huzur içinde uçuşunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu anlamda sportif havacılığa izin verilmişti, serbest bırakılmıştı. Şimdi sivil havacılık ve büyükşehirin girişimleriyle birlikte artık turist de uçulabilecek hale getirme yolunda son adımımızı da tamamlamış bulunuyoruz. Bu anlamda yeni bir sektör oluşmuş durumda. Hem Ordu'nun ekonomisine hem de gelecek turist sayısının artmasında en büyük rollerden birini oynayacağını düşünüyoruz.